Sayın seyircilerimiz, biz Yörelerimiz Türkülerimiz ekibi olarak her gittiğimiz yörede ilginç bulduğumuz yemeği sizlere sunmaya çalışıyoruz. Üsküdar'da da Kangay ailesinin Özbek pilavı yaptığını duyduk ve sizler için rica ettik. Şimdi dilerseniz gelin ailemizi tanıyalım. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ethem Özbek Kangay. Doğma büyüme bu evde yaşadım ve yaşıyorum. Efendim, ecdadım iki yüz elli küsür sene evvel Orta Asya'dan gelip bu mekana yerleşmişler. Burayı yurt edinmişler, mekan edinmişler.
Evet efendim.
Biz de onların örf ve adet geleneklerine göre burada Özbek kültüründen bir parçacık evet, Evet, sürdürmeye çalışıyoruz.
iki yüz seksen seneye yakın zamandır bunu sürdürüyorsunuz değil mi? Hanımefendi, siz de tanıyabilir miyiz efendim?
Ben de efendim bu evin torunlarındanım. Bahsettiği zatın yani torunlarındanım. Bütün varlığımla buraya bağlıyım.
Bu evde mi doğdunuz efendim siz de?
Çok heyecanlandım bu davet üzerine. Bu evde doğdum. Annem ve dedem gibi bu evde doğdum ben de. Ne yazık ki çocuklarım bu evde doğmadılar. Ee, ama işte sanki her, hep buradayız gibi. Gönlümüzde hep buradayız.
Efendim e, şimdi e, biraz Özbek mutfağından bize bahseder misiniz? E, ne gibi yemekleri vardır Özbeklerin?
Ee, efendim bu pilavımızdan başka mantı var, e, çüçvere var, e, başlıca samsa var.
Samsa diyelim.
Samsa.
Hamur, hamur yemekleri bunlar.
Evet. E, yeğeniniz dedi ki halam çok güzel de türkü okur dedi. Ben sizden biraz sonra bir Özbek türküsü de rica edeceğim.
Ee, memnuniyetle ben uzun ömrüm boyunca göstermediğimi söylerler ama e, ne biliyorsam, ne bilebilmişsem hepsini seve seve e, verebilen çok şükür yaratılmışım.
Evet efendim.
Fakat e, hiçbir iddiam yok. E, bu gençlere nazaran ben biraz daha yaşım itibariyle bazı şeyleri yaşadığım için biliyor diyorlar. Tabii çok seviniyorum. İşte bilebildiğim bugüne kadar ne kadarı kalmışsa okumaya çalışayım. Bu bahçede kimler var?
Kimler Oynen yar oynen, ellerde kimler var?
Oynan yar oyna. Bu bahçede kimler var?
Oynen yar oynen, eller bilen kızlar var.
Oynan yar oyna. Erler mirlen kızlar var.
Oynen yar oynen, eller bilen
Oynan yar oynan. Kısa kesmemize müsaade eder misiniz? Len
Dinliyoruz efendim lütfen.
kızlar var.
kızlar var.
Oynen yar oynen.
Oynan yar oyna.
Oyaniget
Etem eteyim şemali ge oynan yar oynan.
like oynen yar oynen.
Gül koncalar açılsın.
Oynen yar oynen. Eyvallah.
Efendim ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Ne kadar güzel. <laughs>
Eyvallah.
Aa, sağ olun
Eyvallah.
Bunca senedir unutmamışsınız.
efendim, bu çok daha güzel icra ediliyordu. Ben de biraz daha değişik söylüyordum.
Yok efendim, çok güzel. Ağzınıza sağlık. Çok güzel okudunuz yeğeninizle birlikte.
Çok sağ olun.
Gelelim Özbek pilavına.
Evet.
Herhalde siz bize bir Özbek pilavı yapacaksınız. Sayın seyircilerimiz de bu pilavı öğrenecekler ve evlerinde yapıp afiyetle yiyecekler.
Evet. Özbek pilavını size göstereceğim. Yapılışını göstereceğim de ben bir iki hususiyetinden bahsetmek istiyorum Özbek pilavının. Bu pilavın esas özelliği tek yemek oluşu.
Evet.
Yani tek yemek olarak yenilebilir. Sebzeli bir yemek. İçine havuç giriyor, fıstık üzüm giriyor, efendim nohut giriyor, e, domates, et giriyor ve bu e, besin değeri yüksek.
Domates, soğan, et.
Yani birkaç e, birkaç yemeğin gördüğü vazifeyi birkaç kap yemeği yerine bir kap yemek yediniz mi bu iş halloluyor yani.
Birkaç kap yemek bir arada gibi yani pilavın içinde. Evet. Efendim teşekkür ediyoruz. Artık isterseniz mutfağa geçelim ve bu güzel pilavı seyircilerimiz için siz lütfen yapın efendim.
Evet. Memnuniyetle, memnuniyetle.
Ethem Bey, siz hazırlığınızı yapmışsınız. Etimiz de herhalde pişmek üzere.
Evet, hazırlıklar aşağı yukarı tamam. Et de pişmek üzere. Fakat önce ben e, yağ koyup soğanı pembeleştirdikten sonra eti ilave ettim.
Şimdi ne gibi malzemeler kullanıyoruz Özbek pilavında?
E, gördüğünüz gibi efendim havuçların özel bir doğranış e, sistemi var. E, soğan da bildiğimiz yemek soğanı gibi e, doğrandık, doğranıyor.
Evet.
Havuçların boyları altı ya beş santimetre boyunda bir kurşun kalem inceliğinde olması gerekiyor. <clears throat> Buna ilaveten nohut e, koyacağız ve domatesimizi koyup en sonunda demlerken de e, fıstık üzümü ortasına gömüp de, pilavı demleyeceğiz.
Evet.
Sırayla e, tarif edeyim isterseniz. Eti kavurduktan sonra e, üzerine havucu ilave edip e, bir yarım saat pişirmemiz gerekiyor. E, havuç pişmeye yüz tuttuktan sonra domatesi de ilave ediyoruz. Hemen ardından. beş on dakika sonra da nohutu atıyoruz. Nohut pişmiş zaten, hazır nohut olduğu için nohutla ilave ediyoruz.
Ve karıştırıyorsunuz.
Ve tabii karıştırıyoruz. Bu bir miktar daha, bir yarım saat daha pişiyor. <coughs> Bu pişmeden sonra e, bakıyoruz ki etler yumuşamış. O zaman pirinci ilave ediyoruz. Pirinci ilave etmeden evvel iki yüz su yıkamamız gerekiyor. E, pirinci iki yüz su yıkayacağız. Ondan sonra e, kazana pirinci süzdükten sonra dökeceğiz.
E, bir on beş yirmi dakika yahut yarım saat civarında pirincin kalitesine göre demde kalması gerekiyor.
Evet.
E, tam demlemesine yakında e, suda şişirmiş olduğumuz fıstık üzümü ortasına gömüyoruz.
Ortasına.
Ortasını açıyoruz ve içine gömüyoruz bu fıstık üzümü.
Evet.
Ve orada bir yarım saat, on beş dakika daha bir, e, bir demleniyor ve servis yapıyoruz.
Ethem Bey, çok teşekkür ederiz. Elinize